Purele, pati bakım kremi. Kedi ve köpeklerin patilerinde oluşabilecek kuruluk, çatlak ve tahrişlerin önlenmesine yardımcı olmak için geliştirilmiştir. Özellikle soğuk hava koşulları, sıcak zeminler, asfalt gibi dış etkenlere maruz kalan patilerin korunmasını ve nem dengesinin sağlanmasını hedefler. Formülünde yer alan liquid parafin, cilt üzerinde koruyucu bir tabaka oluşturarak nemin buharlaşmasını engeller. Bu sayede patilerin yumuşak kalmasına yardımcı olur. Pantenol, cildin yenilenmesini destekler ve daha pürüzsüz bir yapı kazandırır. Özel nemlendiriciler bitkisel kaynaklı bir yumuşatıcıdır. Cildin doğal yapısını destekler ve kadifemsi bir his bırakır. Bakım kremi hem yavru hem de yetişkin kedi ve köpekler için uygundur. Düzenli kullanımda patilerde gözle görülür bir iyileşme sağlanır. Yağlı bir his bırakmadan hızla emilir ve günlük kullanıma uygundur. Pati bakımında pratik ve etkilidir. Bakım kreminin kullanım şekli ve uyarıları. Ürünü uygulamadan önce pati bölgesi temizlenip kurulanmalıdır. Ardından küçük bir miktar krem avuç içine alınarak pati üzerine nazikçe masaj yaparak uygulanır. Günde bir ya da iki kez veya ihtiyaç duyuldukça tekrar edilebilir. Uygulama sonrası patilerde doğal bir koruma sağlanır. Patilerin yalanmamasına dikkat edilmelidir. Gerekli durumlarda uygulama sonrası patiler bir süre fiziksel olarak korunabilir. Yalnızca harici kullanım içindir. altı haftalıktan küçük yavru hayvanlarda kullanılmamalıdır. Gözle temas ettirilmemelidir. Temas halinde bol suyla durulanmalıdır. Açık yara bulunan bölgelerde kullanılmamalıdır. Serin, kuru ve güneş ışığından uzak bir yerde muhafaza ediniz. Çocukların erişemeyeceği yerlerde saklayınız. Dostlarımızın konforu ve ihtiyaçları doğrultusunda ürünler geliştirmeye devam ederken, çevreye olan duyarlılığımızı da kesintisiz şekilde sürdüreceğiz. EnİyisiniHakEdene. Purele.